Warriors around, don't get caught in the mosh pits. Fuel to the fire, ain't nobody can stop it. Trouble in my city, but you know I'm across it. Got a forty on my hip and I'm liable to spark it. Throw down these hits, my click is indivisible. I aim, you duck, I squeeze, now you invisible. I'm not afraid of getting physical. All these different chemicals are fogging up my visuals. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Yeah, we notorious, we ain't no runners. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Yeah, we some warriors, they ain't gon' done us. Bloods on my hands, got slugs on my gunners.
Hepinize yeni bir P U B G Mobile videosu merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte yeni sezonda C bir S iki M üç sezonunda sizlere kalıcı olarak neler verecekler, Royale Pass ödülleri neler, onları göstereceğim ve sizin en çok sevineceğiniz şey ise P U B G Mobile tarihinde bir ilk sanırım. Size kalıcı bir tane takım elbise veriyorlar ve ayrıca üstümde gördüğünüz seti sizlere verecekler ve bunu Royale Pass açmadan alacaksınız. Yani takım elbiseyi Royale Pass açmadan alabiliyorsunuz. Neyse, şimdi isterseniz hadi hızlı bir şekilde geçelim. Royale Pass'ta neler verecekler sizlere göstereyim. Videomuza geçmeden önce eğer ki hala kanalıma abone değilsen abone olup bildirim açarak destek olabilirsin. Eğer ki like'ını da atmadıysan şu anda o like'ı attığını düşünüyorum ve teşekkür ederim. O zaman hadi hızlı bir şekilde M üç ödüllerine bakalım. Şimdi o zaman ilk önce trailerımıza başlayalım. Bir tanecik böyle bir setimiz var Royal Pass'ta. Ve ayrıyetten ise patates kızartmalı adam var. Ben bu arada patates kızartmasını çok fazla severim. Sen de seversin biliyorum. Ya patatesi sevmeyen de ne bileyim hani. Bence bu güzel olmuş patates seti. Ben açıkçası beğendim. Başka setler de var Royal Pass'ta. Bu trailer, hani trailerını da yine de sizlere de göstermek istedim. Ve hani, e, böyle çok değişik bir şey olacak. Hani burgerde setler, bu arada bu M on altı desenini de verecekler. Birazdan sizlere detaylı bir şekilde o kısımları göstereceğim. Hani baya baya güzel yapmışlar gibi duruyor şu anlık. Bence güzel olmuş ve kalıcı setler vesaire verdikleri için güzel yani. Şu setler falan bence güzel yapmışlar. Bak şunlar da arkadaki P U B G karakterleri. Bu setleri Royal Pass'ta bizlere verecekler. Bence çok güzel olmuş. Baksanıza. Oğlum nereye gidiyoruz lan? Oo, kapak resmiymiş ha. Güzel güzel. Ve M üç Royal Pass ödülleri bu şekilde olacak. Peki bunlar levele göre kaç levelde ne verilecek derseniz şimdi sizlere o kısmı da göstereyim. Şimdi gelelim bir levele. Bir levelde bizlere bir Q B S deseni verilecek. Q B S deseni şu an ekranı tam gözüküyor. Bakayım dedim. Yanlışsa kamerayı falan yerini değiştireyim dedim. Şu an böyle bir Q B S deseni verecek. Sen Q B S deseninin arkasına bir şey bağlamışlar. Böyle nasıl diyeyim? Ee, bir ee, torba mı, mavi poşetler var ya, sanki onlardan bağlamışlar gibi. Bence bir levelin seti bir levele göre güzel bir set olmuş diye düşünüyorum ben açıkçası. Hani şahsi düşüncem, seti beğendim, bence kullanılabilir bir levele göre.
Agalar geldim, zile bastılar da. Ee, bu şekilde bir setimiz olacak. Daha sonra beş levele geldiğimizde böyle bir setlerimiz var. Bunları hani kafasını burada verecek ama bu farklı bir kafa mı, aynı kafa mı? E, tamam tamam, bir levelde e, set silah deseni vereceklermiş. beş levelde kafasını verecekmiş. Tamam abi. E, bir gittim geldi de ben o kısmı kaçırdım. on levelde böyle bir çanta desenimiz var. Bence çanta deseni çok değişik durduğu için bir tık havalı, değişik. E, ve ya bence güzel abi, bilmiyorum açıkçası çanta desenini de beğendim diyebilirim. Hani böyle değişik şeyleri yaşatmak daha güzel abi. Çünkü Barbie giydirmeceden bıkmıştık. Hani böyle bir çanta deseni bence daha güzel abi. Setler vesaire bence değişik bir tarz yapmaları çok çok güzel olmuş diye düşünüyorum. İnşallah bunu ilerleyen zamanlarda da devam ettirirler. Biz de mutlu oluruz. Bir de e, on beş levelde böyle bir şey var. Ayrıyetten ise emoji bence çok güzel. Bak bu emojiyi Royal Pass açmayan herkes alabilecek. Bence güzel aga, baksanıza, ben sevdim yani. E, Royal Pass açamıyorsun abi. Yani böyle bir tane emoji. Bence güzel. Şahsi düşüncem güzel. Bu arada sen de düşüncelerini yazmayı unutma. Bana göre güzel olmuş. Daha sonra işte burada yirmi levele geldiğimizde bir tane uçak desenimiz var. Uçak desenimizin görünümü ise bu şekilde, yani böyle sarılı morlu. Tabi uçak sahibi biz olmadığımız için aslında bu pek önemsenecek bir şey değil. Ama bence yani orta seviye, böyle şey gibi, nasıl diyeyim, sos mu atmışlar ne? Onun gibi bir şey yapmışlar. Yani bu şekilde. Daha sonra yirmi beş levele k- geldiğimizde ise herkese kalıcı zebra takım elbisesini verecekler. Hani Royal Pass'ın yoksa bile bu takım elbiseyi sen de alacaksın. Bence çok çok güzel yapmışlar diye düşünüyorum. Hani yirmi beş levele geldiğinde sen de bu takım elbisesini alabileceksin. Hani P U B G Mobile'in bizlere böyle bir şey vermesi, hani birazcık da olsa oyuncuları kazandı abi. Hani kalıcı zebra seti falan filan. P U B G bize hiç böyle şeyler vermezdi. Daha sonra otuz levelde bir tane bomba desenimiz var. Bomba desenimizi şöyle göstereyim. E, bomba emoji. Aa, patates, onun patates emojisi var. Aga patates emojisi güzel ha. Ben sevdim bu işi. Bak bak abi. At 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 puf. Tut patates. Ferdi bunu sevdi bu arada. Ben patates emojisini sevdim aga bak. Emoji dediğim böyle olur. Bomba desenimiz var bir tane böyle yeşil. Bomba desenlerinden açıkçası birazcık bıktım ama yani güzel yeşil böyle marullu bir şey gelmiş. Marul. Aynen, marul bombası. <laughs> Daha sonra otuz beş levelde bunlar falan filan var. kırk levele geldiğimizde bir tane M on altı A dört desenimiz olacak. Böyle bir M on altı A dört deseni. Bence M on altı A dört deseni de hani güzel olmuş bence. Çok yani böyle değişik duruyor abi. Bence hani böyle ben M on altı deseniyim diyor yani. Bence kullanılabilecek bir desen olmuş. Bence bence diye bir Ferdi bırakıyor buraya da. Bence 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 güzel olmuş aga. Yani ben beğendim, sen de beğendin biliyorum. Royal Pass açmasam bile bence güzel olmuş diyebilirim. elli level setine geldiğimizde ise patates kafalı set var ve ben cidden bu seti beğendim aga ya. Patates kafası vesaire.
Abi şahsi düşüncem cidden güzel bir sezon bizi bekliyor gibi duruyor ya. Hani C bir, S iki, M üç keşke ismini kısaltsanız ama ya bence güzel olmuş. Zaten Fatih çerçeveleri de değişti bu arada. Bilmeyenler varsa diye söyleyeyim. Ben sekizinci çerçeve alışım mı? yedinci mi ne olacak? Abi bir çerçevelerimi saydım da şu anda yedi tane çerçevem varmış. C bir S iki çerçevesi de sekiz çerçevem. Royal Pass emojilerini sizlere tekrardan şöyle göstereyim. Patates kafalı adamı giyip böyle patates emojisi yapabiliyorsunuz. Bence güzel. Çanta desenimiz bir levele geldiğimizde böyle, e, hafif kutulu değişik bir şey. Yani güzel abi, böyle şey gibi. Ee, nasıl diyeyim, sanki satış yapıyoruz. Bak arkadan marul, soğan gibi bir şeyler var. Burada sabit bir durabilir mi? Domates var, marul. Abi bence güzel olmuş ya. Çok değişik. Daha sonra Royal Pass'ımızda bir tane de şöyle bir şey olacak. Hani bu altı on iki çarkı var ya, büyük ihtimalle oraya gelecek. Şey de gelebilir, altmış yüz yirmi U C etkinliğine. Ee, tabii onu hale getiriyorum bilmiyorum. Şöyle bir tane içecek kafa kas şeyleri var, şapkalar var bilirsiniz. Bir tane böyle bir şey gelecek. Setimizde hemen şöyle giyelim. Setimizde bu şekilde. Bunu, e, o şeye de verebilir. Hani bu altı on iki on sekiz çarkı var ya, oraya verebilirler ya da o altmış U C'yi de getirebilirler. İkisinden birine gelecek bu ama şu anlık hangisi de gelecek bilmiyorum. Daha sonra Royal Pass'ı elit olarak açan isteyen arkadaşlar olursa gidip hani gene bir emoji alabilecekler. Bunu da sizlere söyleyeyim. Hani gene sürümcü dansını gene verecekler abi. Yani şu an herkes oradaki emojileri tekrar alıyor. Bir mantığı olmadı bence ama yani isteyenler alabilir. Evet, bana göre baya baya güzel bir Royal Pass sezonu bizi bekliyor gibi duruyor. İnşallah geldiğinde de böyle güzel olmaya devam eder. Umarım video beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki P U B G videoda görüşmek üzere diyorum ve kaçıyorum. Kendine iyi bak. Like atmadıysan bir like'ını alırım. Görüşürüz. Bay bay.
Are you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that?